Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft P V P oynuyoruz. Ee, yani gene Roxbot'tayız. Hadi başlayalım. Ee, Kakarotto ile girmedim yani skin içerimle. Ee, çünkü tekstür pek de güzel gözüküyor. Ben şöyle aşağı atlayayım da ben müziği biraz kısalım. Aa! Siktir! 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 Uç! Abi çok pis vuruyor bu bana. Orada altın elma mı var? Türk herhalde. Ya güzel oynuyormuş bu adam. Arkadaşlar bu arada noob'um. Oo, tek dal. Siktir git. Uç ya. Neyse. E, oyun sanki çok az kasıyor. Benim kendime çekiyorum. Fraps'te sesi fazla kaydettiği için arkadan biraz e, dip ses geliyor. Yani iki kişi çekerken genellikle Kadir çekecek. E, herhalde onun işi falan olursa da ben çekeceğim. Ama orada da biraz dip ses gelecek. O yüzden özür dileriz. E, benim Fraps sorunumu diyebilirim. Hemen atlıyorum. Başlıyorum oyuna. Haydi. Neyse. Arkadaşlar bir ara e, altı ayla One in the Chamber çekmiştik. E, onu atamadım. E, yüklüyordum. Unutmuşum birden. Bilgisayarı kapattığımda e, o yüklenmemiş. Tam olmamış yani. E, şey P V P çekmiştik Kadir'le. Onda işte dip, dip ses çıkıyor. O yüzden iki kişi çektiğimizde Kadir çekecek. Benim dikemde çıkmıyor. Ses biraz az çıkıyor ama olsun. Yani duyulacak kadar ama o kadar da net anlaşılmıyor. E, bilmiyorum ileride belki. Aa, aa. Uf, iki de aldım, tamam. Hemen şunu alalım. Açlık içinde bir şey verseler. E, diğer şeyi de herhalde bir e, neyse isim vermek de istemiyorum tam. Yani server ismini. Bir serverda çekeceğim de. E, şu köylü ne işe yarıyor diye soracaksınız. Aa, bu arada adam yok galiba. Yok değilmiş. Güzel oynuyor. E, şunu öldürüp havuç alıyorsunuz. Oltalı havuç. Buradan da şunlara binip ya, gidiyorsunuz. E, saçma bir şey. Çok bir bokunuza yaramıyor. Çok yavaş gidiyorlar çünkü. Öyle eğlence amacı. Zaten onu yapana kadar da adamlar kesiyor sizi. Şu oltanın yerini değiştirseler keşke. Uğraşamam ben. Ah! Şuna dalalım böyle. Lan bak işte alışmışım bir tane serverda e, şeydi arkadaşlar. Aha. Aha, aha, öl adam hack galiba. Aynen adam hack galiba çünkü insan bir oltayla falan dalardı lan. Siktir. Ha.
Hadi be. Öldüm. Ee, neyse. Bir biraz daha oynayayım, sonra kapatacağım. Çünkü çok videonun çok video olup da e, az süreli olmasını istiyorum. Böyle yirmi dakika video olup da e, şey istemiyorum. Videolar fazla gözüksün istiyorum daha çok. Türk galiba bu. Ananı. Aa! Hemen düşeyim şöyle. Aha, adam bırakmadı ya. Bırakacak zannettim. Neyse bu, bu, burada da teke tekte kapışalım. Çok eğlenceli. Bakın. Şu an serverda çok bir kişi olmadığı için giremiyorum buraya. Yoksa burada bekliyorum. Ee, o şekilde geliyor. Burada da adam yok zaten. <sighs> Oyunun sesi geliyordur inşallah. Gelmiyorsa da özür dilerim. Ha, gelme. Ya ağzına sıçayım senin. <laughs> Tamam, öldük. Kabul edelim. Ee, Diamond'ı Zümrüt'e girelim direkt. Tercih bu benim. Ee, P V P'de kapışabiliyoruz. Ee, bu da bekletmeli değil. Direkt kapı açık oluyor. Giriyorsunuz. Herhalde bura-, buradaki çalışmıyor. Bilmiyorum tam. Ama Diamond'a gireriz birazdan da. Ondan sonra bir P V P kapışırız. Kapışmazsak da olsun. Ee, kapatırız videoyu. Ondan sonra da Hunger Games çekeriz Kadir girdiğinde. Şu an Skype'ten kapalı olduğu için e, Face'ten de bir mesaj atarım ben ona. Ee, arkadaşlar bu arada yüz yetmiş küsür abone olmuşuz. Teşekkürler. Ee, yani birden çoğaldığı için. Yani çünkü ben, e, en son yüz altmıştık. Ee, böyle dört beş günde birden, e, on abone falan gelmiş. Yani iyi bir ilerleme diyemem de yani şu anlık iyi. Yani tabii ki biz de beş yüz abone falan olmasını isteriz de. E, intro yok arkadaşlar şu anlık. E, çünkü benim After Effects'i crackleyemiyorum. Süresi de bitti zaten. Ya bir on, insan bir otuz gün falan süre verirdi. beş gün süre vermişler. E, crack, cracklemeyi bulamadım açıkçası. Yapamadım yani, olmuyor. Şu an açılmıyordu program. Onu bir ara tekrardan yükleyip, e, yapacağım. Aha, adam adam A F K gibi numara yapmış lan. Siktir git. Siktir. Ha! Öldüm. E, şimdi şuraya girelim. Bu arada aboneliklerimi açtım arkadaşlar. Yani kime abone olduğumu da görün. Hadi lan. Burada da kimse yok. O zaman P V P'ye mi gitsek? Aynen bak, bu P V P'de de, e, şeyler açık. Gelenle kapışıyorsun. Öyle bir şey. Neyse biz şu şeye doğru gidelim bari.
Arkadaşlar e, oyun oyuna nasıl RAM veririm onu da aşağı yazarsanız iyi olur. Çünkü RAM verince herhalde laglar ve kasmalar gidiyormuş. Ben yapamadım açıkçası. O yüzden siz bir söyleyin. Orijinal Minecraft'ta, cracklerde falan değil de. Orijinal olan da. Launcher'ın şeyini bilmiyorum tam. Versiyonunu. Neyse e, birazdan kapatırım videoyu. Şuradan. Allah. Abi. Abi. Hı! Siktir. Hı! Oha aldık. Aldık. Adam arkamızda. Okum da kötü. Şöyle bir önünü yakarsak adamın. Hı hı. Ananı bir doğru lan, bunda tek vurmalıktı şey. Oha bunlar tim galiba. Abi yok değilmişler ama neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın. Bay bay.